Orada bir beyefendiyle tanışıyor. Radyoya çıkıyor, çok güzel eserini okuyor ve çok beğeniliyor. Beyefendi diyor ki sana burada bir iş ayarlayalım. Burada sahneye çık, paranı kazan, burada yaşa. Bizle beraber de müzik yaparsın. Neşet Ertaş kabul ediyor. O beyefendi Cebeci'de Ahu Gazinosu'nda bir iş ayarlıyor. Bir süre çaldıktan sonra radyoda da tabii bozlak eserleri okuyor ve Leyla diye bir kıza aşık oluyor. Gazinoda. Babasına haber salıyor ben evleneceğim diye. Muharrem Ertaş, bozlak üstadı, bilenler vardır aranızda. Ankara'ya geliyor Neşet Ertaş'ın yanına. Hamam önünde müzik mağazasında oturup sohbet ederken Leyla içeri giriyor ve babasının elini öpüyor. Çıkıyor ve diyor ki Muharrem Ertaş Neşet Ertaş'a, bu kız bizim dengimiz değil, bu kızı ben kabul etmiyorum. Neşet Ertaş tabii dinlemiyor babasını ve Leyla ile evleniyor. 3 çocukları oluyor. Bir süre sonra anlaşamadıkları için ayrılıyorlar. Kısa kesiyorum. Ayrıldıktan sonra 3 tane parça yapıyor. Babasına cahildim, dünyanın rengine kandım. Leyla'ya tatlı dillim, güler yüzlüm, neredesin sen? Ve sözleri başkasına ait olup kendisinin düzenlediği yazımı kışa çevirdin Leyla. Yazımı kışa çevirdin, karlar yağdı başa Leyla'm. Viran oldu evim yurdum, ne söylesem boşa Leyla'm, ne söylesem boşa Leyla'm, boşa Leyla'm. Viran oldu evim yurdum, ne söylesem boşa Leyla'm, ne söylesem boşa Leyla'm, boşa Leyla'm. Tabii parçaları yavaş yavaş duyulmaya başlıyor. Ama tabii çok fazla önemsemiyor. Bir gün diyor gazinodayım, çalıyorum. Bağlamayı çalarken sol parmağım basmadı diyor tuşa. Apar topar beni hastaneye kaldırdılar diyor. Sol tarafı felç olmuş Neşet Ertaş'ın. Almanya'ya akrabaların yanına tedavi olmaya gidiyor. Tedavi olurken de müzikten soğuyor ve müzik yapmak istemiyor. Bir gün diyor açtım diyor memleketimin radyosunu, ulusal kanalı TRT Radyo'yu. Neşet Ertaş. Bir baktım bir bayan sesi. Rahmetli Neşet Ertaş'tan tatlı dillim güler yüzün neredesin sen? O an diyor ki demek ki diyor benim memleketimin kanalı hata yapıyorsa vardır burada bir iş. Ben Ankara'ya gideyim. Haydi. Her an gözümde perdesin, nereye baksam sen oradasın. Mevlam ayrılık vermesin, gövde uçan kuşa Leylam, gövde Uçan kuşa Leylam, kuşa Leylam. Mevlam ayrılık vermesin, gövde uçan kuşa Leylam.
Gövde uçan kuşa Leyla, kuşa Leyla.
Türkiye'ye geliyor, İstanbul'a. Kalan müzik aracılığıyla sahneye çıkıyor. Üzerine bir beden büyük ceket giymiş, bağlamayı eline almış. Neşet Ertaş ölmedi diye her yerde sloganlar. Çıkıyor sahneye binler karşısında. Bir parça okuyor, hafiften terliyor. Diyor ki, yüksek müsaadenizle biraz terledim de ceketimi çıkartabilir miyim? Böyle bir sanatçı, böyle bir üstad bence dünyaya bir daha gelmez. Çünkü ben ağlarken, gülerken, içerken, otururken, severken, üzülürken bildiğim 2-3 sanatçı vardır. Bunlardan birisi de Neşet Ertaş'tır. Lakabını da bilirsiniz, Garip'tir. Garip belgeselini bir izleyin. Bizim anlattığımızın daha fazlası var orada. Son nakaratı okuyalım, bu da kendisini anlatıyor zaten. Yardan ayrı kalmak ölüm, söyle ne olacak halim? Böyle kader, böyle zulüm, gelir garip başa Leylam, gelir garip başa Leylam, başa Leylam. Böyle kader, böyle zulüm, gelir garip başa Leylam, gelir garip başa Leylam, başa Leylam. Hadi bir Volkan Konak yapalım.